Ali Karahasanoğlu. Bu ne utanmazlıktır Boğaziçi'liler. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki tartışma sürüyor. Biz adayı belirler dayatırdık diyen öğretim üyesinin sözleri yalanlanmadı. Kabe resmine eşcinsellerin renklerini yerleştirenlerin ikisi tutuklansa da yüzlerce destek vereninden hesap sorulamadı. Hatta İYİ Partili dindar kılıklı kimlikler, Saadet Partisi'nden isimler Kabe resmine eşcinsel renkleri giydirmeye mazeretler üretmeye çalıştılar. Üniversitenin tamamı rektöre karşı birlik halinde diyen soytarıların yalanları iki rektör yardımcısı atanmasıyla ortaya çıktı. Demek ki en azından iki isim rektöre karşı değilmiş. İki kişiyle avunacak değilim tabii. Sadece iki kişi değil. Sesini duyuramayan yüzlerce öğretim üyesi, binlerce öğrenci var. Zaman zaman açıklamalarını da yaptılar. Ama o iki rektör yardımcısı, rektör bizim içimizden atanmalıydı diyenlerin maskelerini indirdi. Nasıl? Atanan iki rektör yardımcısı da Boğaziçi'li ama onlara da karşı çıktı Boğaziçi'li şımarıklar. Hani siz sadece rektörün Boğaziçi'nden atanmamış olmasından rahatsızlık duyuyordunuz? Şimdi ne oldu ki rektör yardımcıları Boğaziçi'nden atandığı halde onlara da karşı çıkıyorsunuz? Yoksa derdiniz açıkça dillendiremediğiniz şu istek miydi? Rektör de yardımcıları da PKK'lılardan seçilmeli. Rektör yardımcıları en azından bir tanesi PKK'lı, bir tanesi de PKK'lı olmasa bile HDP'den olmalıydı. Buraya kadarki gelişmeleri belki daha önce de okumuşsunuzdur. Ama bu bilgilere şimdi yenileri eklendi. Yetkililerden bir açıklama gelmiş. Üniversite yönetimiyle ilgili tüm seçimler askıya alındı diye. Boğaziçi'li istemezlükçüler buna da karşı çıkmışlar. Diyorlar ki, üniversite yönetimiyle ilgili tüm seçimleri askıya aldığını ilan eden bu mesaj, tehditkar içeriği ve ithamkar üslubuyla bir muhtıra niteliğindedir. Bunu söyleyenlere bakın siz. Rektör seçimine posta koyanlar, Cumhurbaşkanı atamasına günlerdir sokak gösterileriyle yakıp yıkmalarla karşı çıkanlar, rektörün makamını abluka altına alanlar, rektörün aracının lastiğini patlatanlar, rektör yardımcısının uzattığı çikolatayı eliyle itenler, bu rektöre burada görev yaptırtmayız diyenler, şimdi diyorlar ki mesaj bir muhtıra niteliğindedir. Affedersiniz, sizin mesajlarınız neydi? Muhtıradan çok daha öte, tehditler, darbe teşebbüsleri değil miydi? Rektörlük makam odasına bilmem neresini dönüp gösteri yapanların hakaretlerini ne ile izah edebilirsiniz? Ki bu hokkabazlar şimdi de Boğaziçi Üniversitesi'ne ataması yapılan öğretim üyelerinin iptali için dava açıp bir de bunu utanmadan basın açıklaması haline getiriyorlar. Sorsak bu öğretim üyelerine, Affedersiniz hokkabazlar. Sizi öğrenciler mi seçti atadı oraya? Sizi de başka rektörler getirmedi mi o makama? Siz nasıl atandıysanız şimdi yeni 70 öğretim üyesi de aynı metotla atanıyor. Ne istiyorsunuz, kavga etmek mi? Ne istiyorsunuz, ülkeyi karıştırmak mı? Öyle olmalı ki öğretim üyeleri bu haftaki gelişmeleri şöyle özetlemişler. Kampüs içinde demokratik barışçıl protesto haklarını kullanan öğrencilerin özel güvenlik görevlileri ve sivil polisler tarafından fotoğraf ve videoları çekilerek kişisel verileri hukuka aykırı bir şekilde ele geçirildi. Öğrenciler fiziksel ve psikolojik taciz ve tehditlerle karşı karşıya kaldı. Bunları söyleyenler öğretim üyeleri. Cem Say desem hemen itiraz edecek. Ben orada yoktum diyecek. Ayşe Kavala desem itiraz edecek. Ama birileri Boğaziçi'li öğretim üyeleri adı altında cahilce, şapşalca açıklamaları yapmaya devam ediyor. Polisler kampüs içinde gösteri yapan öğrencilerin fotoğrafını çekiyorlarmış. İyi ya, suçun delillerini topluyorlar. Yarın rektörlüğe yollayıp disiplin soruşturması açınız, deliller ekteki fotoğraflardır diyecek. Dolduruşunuza gelen öğrenciler de sizin yüzünüze tükürüp hani kampüs içinde de olsa gösteri yapmak haktı, bu disiplin soruşturması da ne, siz bizi aldattınız mı diyecekler. Gerçekten de üniversite içinde gösteri yapılması mümkün değil. 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkındaki kanunun 22. maddesi şöyle. Yasak yerler madde 22. Parklarda, mabetlerde, kamu hizmeti görülen bina ve tesislerde ve bunların eklentilerinde toplantı yapılamaz. Bu kanun maddesi. Ama Türkiye'de ilk %1'lik öğrenciye diploma verdiğini iddia eden öğretim üyeleri işte bu kadar cahil. Kamu hizmeti görülen yerde gösteri yapılamayacağından bile habersizler. Ya da cahil değiller, yasak olduğunu çok iyi biliyorlar, hınzırlığına öğrencileri aldatıyorlar. Sadece öğrenciler değil, o öğretim üyelerinin de arkalarını dönerek yaptıkları gösteri kanuna aykırı. Ama bir yiğit savcı çıkıp gereğini yapmıyor. Bunlar da şımardıkça şımarıyorlar. Öyle bir şımarıklık ki son basın açıklamalarında şunu bile söylüyorlar. Rektörlük binasının kapısına YÖK Disiplin Yönetmeliğine ait maddelerin yer aldığı bir yazı asılarak öğrencilere gözdağı verildi. Öğrenciye bilgilendirme yapıyorsunuz. Yürürlükte olan disiplin yönetmeliğinin tartışmasız, yanlış anlama sahip bir maddesini değil, net, tartışmasız maddesini asıyorsun. Öğretim üyeleri tezgah bozuluyor diye telaşa kapılıp hemen şu yorumu yapıyorlar. Açıkça görülüyor ki anayasayla güvence altına alınmış düşünceyi açıklama ve yayma hakkını kullanan öğrenciler değil, onları bu haklarından tehdit yoluyla alıkoymaya çalışanlar suç işlemektedir.
Öğrencilerimizin maruz kaldığı bu sistematik şiddeti kabul etmiyor, sıkı yönetim zamanlarını çağrıştıran bu baskıcı ve hukuksuz uygulamalara son verilmesini talep ediyoruz. Anayasadaki düşünceyi açıklama hürriyetini siz böyle yorumluyorsanız ben de geleyim sizin derslerinizde, siz ders anlatırken ben de başlayayım anlatmaya. Düşünceyi açıklama hürriyetimi kullanıyorum, bu özgürlük sadece Boğaziçi'li öğrencilere verilmiş olmasa gerek diyeyim. Akit TV'deki Manşetlerin Dili programının bir benzerini Boğaziçi'nde yapayım. Var mısınız anayasadaki genel bir cümlenin ne anlama geldiğini anlamayacak kadar şapşal ya da daha fenası kötü niyetli öğretim üyeleri? Var mısınız bu hafta ziyaret edeyim mi sizleri? Bu hafta başlayayım mı derslerinizde düşünceyi aklama hürriyetimi kullanmaya? Ali Karahasanoğlu. Engin Ardıç, SGP Suriyeliler Gitsin Partisi. Kendi mahallesi dışında pek de ciddiye alınmayan bir politikacı olan Ümit Özdağ birdenbire önemli adam sırasına girdi. İYİ Parti'den kovuldu, mahkemeye gitti, geri döndü. Sonra da sen beni kovamazsın, ben kendim giderim tavrıyla istifa etti. Laf kıtlığında asma budayanlar MHP'ye mi dönecek, Muharrem'e mi katılacak, yeni parti mi kuracak şeklinde spekülasyonlar yapıyorlar. Herhalde AK Parti'nin ya da CHP'nin kapısını çalacak değildir. Ben kendisine bir adres vereyim. Rıfat Serdaroğlu'nun Doğru Partisi. Madem ki marjinallik ve abesle iştigal seviyorlar bu insanlar. Ama partisinin adı belliymiş. İçinde milliyetçi kelimesi mutlaka geçecekmiş. En bir hakiki ve de öz Milliyetçi Hareket Partisi olabilir mi? Hani Muharrem İnce'nin en bir hakiki ve de öz CHP'si gibi. Bildik Lagalugan'ın dışında söylediği çok somut bir tek şey var. Suriyeli mültecileri geri gönderelim. Bununla oy alınmaz değil, alınır. Lakin yüzde kaçta ya da binde kaçta kalınır orasını bilemeyiz. Sosyalizmden faşizme geçiş yapan rahmetli Mümtaz Soysal da Kürtleri Talat Paşa'nın Ermenilere yaptığı gibi Suriye'ye sürelim demişti. Kendi vatandaşlarımızdan söz ediyordu ha. Keşke Özdağ iktidara gelse de 5 milyon kişiyi nasıl toplayacak, İstanbul'un varoşlarından nasıl kazıyacak, onları trenlere mi bindirip postalayacak, dekorda sürekli avlayan Alman kurt köpekleri de bulunacak mı ilgiyle izlesek. Lezzet katmak için ikide bir los los diye bağıran birkaç Alman da bulunsun. Bu Arap düşmanlığı damarını Kılıçdaroğlu da kaşımayı denemişti. Çok demokratik bir tavır maşallah. Böyle devam edin, sonra da sıra tıraş olmayan, kravat takmayan turistleri ülkeye sokmayalım noktasına gelir. Böyle düşünen manyak da az değildir. Dolar dedikleri yeşil bir kağıt parçasıdır, basar basar dış borçlarımızı öderiz diye düşünenler de aynı kişilerdi.
Endişe yalnız Arap düşmanlığından değil, Tayyip Erdoğan bunlara vatandaşlık verecek, bunlar da oylarını elbette AK Parti'ye verecekler korkusundan kaynaklanıyor. Onun da bir projesi varmış. Önümüzdeki günlerde açıklayacağımız Mutluluk ve Güler Yüz projesi üzerinde çalışıyoruz. Mustafa Sarıgül.